Merhaba ben Cihan, bu kanal bir deney kanalıdır ve hiçbir yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Kanaldaki deney önümüzdeki yıllarda gelecek halka arzları dönüştürerek ve belki bazı ek yatırımlarla temettü veren şirketlere yatırım yapmaktır. Zaman ne gösterecek, neler olacak birlikte öğreneceğiz.
Deneyin otuzuncu günü. Herkese merhaba. Tabloda negatif kalan tek hisse şişe cam oldu. Yakında onun da pozitif olduğunu görsek ne güzel olur. O negatif haberden sonra Tüpraş'ın yükselmesini hala aklım almasa da sonunda maliyetini çıkardı. Gelişmeleri günlük olarak buradan paylaşıyor olacağım. Herkese bol kazançlar. İyi günler.